Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün site'de gördüğünüz gibi DDNET FPS ayar çekiyoruz. İlk önce çözünürlükten başlayalım. Fazla FPS almak istiyorsanız 1280'e 720 onun gibi şeyler kullanır. En yüksek hertzi hangisi ise onu kullanacaksınız. Ondan sonra ekran kartı yerinden otomatik seçmeyin. Gerçek kullandığınız ana ekran kartınızı girin. İşleyici Vulkan birebir olsun. Ondan sonra yüksek detaylar kapalı olacak. Bunu da sıfıra getireceksiniz. Bunu kesinlikle kapalı tutun. Bunu da tam ekran. Ondan sonra bakın her yarış için en iyi demoyu kaydet. Bunu kapatacaksınız. Ondan sonra bunları kapatacaksınız. Ondan sonra bunları kapatın. Ondan sonra görünüme geliyoruz. Görünümden izlenen imlecini kapatıyoruz. Ondan sonra dummy aksiyonlarını gösteri kapatıyoruz. Ondan sonra oyuncu burada fazla bir şeyler yok. Skinleri indiri kapat abi. Arka planını yormasın bilgisayarı. Şunu kesinlikle kapalı tutun arkadaşlar. Yoksa yara yersiniz. Demoları kaydedi kapatın bu arada. Arka planda demoyu kaydetmesin. Boş boş. Bir de oyunun ana dili olan İngilizcesi için ekranı yani anakartınızı falan daha az yoracak. Evet. 100 FPS falan alıyordum ben. <laughs> Yani 300 falan oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın beyler, bayanlar.